Geçmişten bugüne insanlık tarihi mucize dolu hikayeleri efsane olarak tanımladı. İnsan için çizilmiş sınırların dışına çıkmak, olanı biteni abartılı imgelerle süslemek, bir iz bırakmak adına elbette önemliydi. Bu efsanevi hikayelerin sınırlayıcı kuralları yoktur. Zaman ve mekan gerçeklikten bağımsızdır. Tarih akmaya devam ettikçe de kimi zaman bu hikayeler şekil değiştirir, benliğini kaybederler. Dünya dönüp dururken medeniyet günümüze doğru yaklaştıkça efsanelerin tanımı da değişmeye başladı. Artık çok daha somutlardı. Kayda geçmiş başarılar, fotoğraflar, videolar ve çok daha fazlası. Efsane isimlerin yazdığı hikayelere ve mucizelerine şahit olmak artık bir lüks değil. Bazen yazdıkları hikayeleri onlarla beraber an be an yaşıyoruz. Motor sporlarında yarışan kimi yarışçılar bazen farklı hikayeler yazmak isterler. Onların D N A'larına yarışma fikri doğuştan kazındığı için kazanmak için bir pistte veya rotada mücadele etmek bu sporcuların en büyük tatmin noktaları. Henüz dört beş yaşlarında kartingle başlayan bu macera zamanla farklı bir hale evriliyor. Bazı anlardaysa yol ayrımları yaşanıyor. İki tekerin üstünde ideal dengede mi kalmak istiyorsun yoksa dört tekerin içinde sonuna kadar gazlamak mı? Yarışma hissini sevmekten daha önce çok kez bahsetmiştim. Bazı karakterler sadece yarışmak ve kazanmak için piste çıkarlar. Bu duygunun verdiği tatmindir onları motive eden. Motosiklet, otomobil ya da abartalım bir at arabası onlar için hiç fark etmez. Onların tek amacı yarışı en önde bitirebilmek. Sınırların içinde yaşamak istemeyen John Surtees gibi isimlerse tüm bu kabul görmüş gerçekleri silip atarak kendi hikayelerini yazmaya başlarlar ve kendi efsanelerini yaratırlar. John Surtees, yedi kez MotoGP ve Formula bir şampiyonu. bin dokuz yüz otuz dört yılında Güney Londra'da dünyaya gelen John Surtees, yerel bir motosiklet yarışçısı ve satıcısı olan Jack Surtees'in oğluydu. Bu hikayede de bir yarış geni aktarımı var gibi görünüyor. Çocukluk yıllarını motosikletlerin arasında geçirmesi onun teknik ve mekanik bilgisinin gelişmesini sağladı. Daha küçük yaşlarda motorun üzerine çıkması onun yarış becerilerinin de çok erken gelişmesine neden oldu. Henüz on dört yaşında ilk profesyonel yarışını kazansa da yaşından dolayı diskalifiye edildi.
Surtees'in bu kadar erken yarışmaya başlaması uzun kariyerinin en büyük anahtarı olacaktı. Yarıştığı dönemlerde rakipleri yarışmaya çok geç başlayan isimlerdi. Motor sporlarının tehlikesi ve maddi zorlukları bunun en büyük nedenlerinden biriydi. Ayrıca kariyerinin başlangıcının Dünya Savaşı sonrasına denk gelmesi de başka bir etkendi. Savaş nedeniyle uluslararası organizasyonlar askıya alınmış, hatta birçok yarışçı da hayatını kaybetmişti. O yıllarda Manuel Fangio ilk Formula bir şampiyonluğunu aldığında kırk yaşındaydı. Son şampiyonluğuysa kırk altı yaşında geldi. Motor sporlarının daha çok yeni ve emekleme dönemlerinde olması da bunun için bir etkendi. Surtees'in on dört yaşında ilk yarışını kazanıp on sekiz yaşında Grand Prix seviyesinde motosiklet serilerinde yarışmaya başlaması onu diğer isimlerden ayırmayı başardı. Genç yaşında yıldızının parlaması onun için Norton fabrika takımının kapılarını araladı. bin dokuz yüz elli altı yılında M V Agusta fabrika takımına katılan John Surtees burada tam anlamıyla kendini buldu. Dominasyonu sona erdiren Surtees kendi dominasyonunu yazmaya başladı. Hem de ayrı ayrı sınıflarda. Hem üç yüz elli C C hem de beş yüz C C sınıflarında aynı anda yarışan Surtees şampiyonlukları çifter çifter kazanarak yoluna devam etti. Hikayenin başında da bahsettiğimiz gibi adam tam bir yarış makinesi. Nerede fırsat bulursa orada yarışıyor ve bir şekilde adapte olup kazanmayı başarıyor. Çifter çifter gelen bu şampiyonluklarla beraber Surtees iki tekerde kendini kanıtlamayı başardı. Grand Prix seviyesinde bir motosiklet yıldızıydı artık. Ama onun aklında yeni bir macera vardı. Motor sporlarının zirvesi olan Formula bir ile beraber dört tekerde de yarışlar kazanmak istiyordu. Kim bilir, hatta belki şampiyonluklar. bin dokuz yüz altmış sezonunda Formula bire dahil olan Surtees, Lotus takımında başka bir efsane olan Jim Clark'la takım arkadaşı oldu. Doğrusunu söylemek gerekirse Formula bire fırtına gibi bir başlangıç yapamadı. Sonuçta iki teker ve dört teker tamamen farklı disiplinler. Ama temeline baktığımız zaman her ikisinin de tam orta noktasında yarış zekası ve becerisi var. Surtees için adaptasyon süreci zaman alacak olsa da Büyük Britanya yarışında aldığı ikincilikle gelen podyum onun adına büyük bir motivasyon olmuş olmalı. Gelecek sezon Jim Clark'ın gölgesinde kalmak istemeyen Surtees takım değiştirmek ister. Sonuçta Formula bire bir şampiyon olarak geldi ve kendi yolunu özgürce çizmek istemesi çok doğal. Görece daha zayıf olan Lola şasisi ve Climax motoruyla mücadele eden Surtees ikinci yılında da pek bir varlık gösteremedi. Ama bin dokuz yüz altmış iki sezonu onun adına büyük bir adımdı. Puan aldığı Avrupa yarışları ve gelen iki podyumla kariyerinde yeni bir sayfa açıldı. Ferrari. Ferrari'de hem Formula bir yarışlarında hem de dayanıklılık yarışlarında mücadele etmeye başladı. Yapmadığı bir ralli kaldı zaten de onu da mutlaka bir yerlerde yapmıştır. altmış üç, altmış dört ve altmış beş sezonlarında üç kez Le Mans'da yarışan Surtees, iki kez yarış dışı kalırken bin dokuz yüz altmış dört sezonundaysa üçüncü olarak podyum yapmayı başardı. Ama onun adına Ferrari ile gelen en büyük başarı bin dokuz yüz altmış dört Formula bir sezonunda oldu.
Surtees sezon boyunca Jim Clark ve Graham Hill gibi iki büyük şampiyonla şampiyonluk mücadelesi içindeydi. Formula birin o dönemki puanlama formatına göre şampiyonluk puanlaması sezon boyunca alınmış en iyi altı sonuca göre şekilleniyordu. Puanlamanın bu şekilde yapılmasında sıklıkla yaşanan mekanik arızalar ve kazalar büyük bir etkendi. Ki zaten çoğunlukla bu maksimum toplam altı yarışın civarında kalıyordu. Yani sezon boyunca ortalama tamamlanan yarış bu seviyelerde. Ama bin dokuz yüz altmış dört sezonunda bir istisna yaşandı. Graham Hill toplamda sekiz yarış tamamlayarak kırk bir puan toplamayı başardı. John Surtees ise tamamladığı altı yarışla kırk puana ulaştı. Tüm bu hikayenin kilidi ise son yarışta çözüldü. Şampiyonluk için üç sürücü yarışıyordu. Graham Hill, Jim Clark ve John Surtees. Jim Clark yarışın büyük bir bölümünü lider götürdü. Ancak son turda motoru arızalandı ve yarış dışı kaldı. Artık sadece Graham Hill kalmıştı. Bu Surtees'in şampiyonluk şansını arttırdı. Ama o da zor durumdaydı. Lastiğinde yaşadığı arızayla beraber yaptığı fazla pitten dolayı altıncı sırada yer alıyordu. Ama yarışın son turunda takım arkadaşı Bandini'nin yerini Surtees'e bırakmasıyla şampiyonluk için gerekli puanları toplamayı başardı. Tüm bunların sonunda en iyi altı sonuç ele alındığında Surtees bir puan farkla Graham Hill'in önünde kaldı. Bu onun adına Formula bir şampiyonluğu demekti. Hem Formula bir hem de MotoGP şampiyonu olarak adını tarihe altın harflerle yazdırmayı başardı. Motor sporları adına başarılmış en büyük meydan okumalardan biri. Bu meydan okuma şimdilik sadece onun tarafından başarıldı. Gelecekte Surtees Ferrari'de ve Honda'da birkaç yıl daha yarıştı. Hiçbir şampiyonluk mücadelesinde yer almasa da podyumlar ve yarış galibiyetleri almaya devam etti. Şampiyonluğun ardından Surtees yine bir şeyler denemeye karar verdi. bin dokuz yüz altmış altı yılında Surtees yarış takımını kurdu. Yeni oluşturulan Can-Am serisi ve Formula beş bin serisinde takımını yarıştırdı. Surtees kendi takımıyla Can-Am'ı da kazanmayı başardı ve ekibiyle ilk defa kendi araçlarını tasarlamaya başladı. O yıllarda başka bir motosiklet efsanesi olan Mike Hailwood'u takımına dahil ederek kendi yolundan giden bir ismin önünü açtı. bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz sezonları arasında tam dokuz sezon Formula birde mücadele eden Surtees takımından René Arnoux, Patrick Tambay, Derek Bell, Carlos Pace gibi önemli isimler geçti. Ama maddi zorluklar takımın yarışmasına engel oldu. Zaten bin dokuz yüz yetmiş iki sonrası Surtees'in yarışmayı bırakmasıyla beraber takım her sezon daha da geriye gitmeye başladı. Ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz sezonu sonunda Surtees takımının on iki yıllık macerası maddi sebeplerle sona erdi. Emekli olduktan sonra Surtees, genç sürücülere destek olmak ve onların gelişimine katkı sağlamak amacıyla John Surtees Foundation adında bir hayır kurumu kurdu. bin dokuz yüz doksan bir yılında dünyaya gelen oğlu Henry Surtees de babasının yolundan giderek bir yarışçı olmuştu. iki bin dokuz yılı itibariyle Formula ikide yarışmaya başlayan Henry Surtees, rakibinin aracından fırlayan tekerin başına isabet etmesi sonucunda hayatını kaybetti. Halo teknolojisi o günde var olsa muhtemelen hissetmeyecekti bile.
Yıllarca motor sporlarının farklı alanlarında, iki tekerde ve dört tekerde şampiyonluk yaşamış bir isim için oğlunu talihsiz bir yarış kazasında kaybetmek gerçekten büyük bir acı. John Surtees seksen üç yıllık ömrüne sayısız alt seri şampiyonluğu, yedi MotoGP şampiyonluğu, bir Formula bir şampiyonluğu ve Surtees Formula bir takımını sığdırdı. Böyle bir başarı tekrar yaşanır mı? Emin değilim.